Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Sandık açacağız. Ben bayağı biriktirmiştim. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi bitti. Başlayalım. Altın. Enerji. Evet, bundan karakterimiz çıkmadı. Ve şimdi mega kutu. Altın. Bir tane güç enerjisi. Koltuğun enerjisi. O evet. Barley çıktı. Gördüğünüz gibi. Şimdi büyük kutumuzu açalım. Altın. Evet, geç. Jeton. Evet, bundan da karakter çıkmadı. Savaş kutusunu açıyoruz. Evet. Bundan da bir şey çıkmadı. Yani sizin için bu kadar video çekiyorum. İnşallah kanalıma abone olursunuz. Beğenilerinizi unutmayın. Sizin de güzel fikirleriniz varsa böyle sandıklar konusunda bana yorumlarda yazabilirsiniz. Evet. Yorumlarınızı bekliyorum. Video. Arkadaşlar, bu karakterden bende önceden varmıştı. Önceki hesabımda vardı. Bir de Leon çıkıyormuş var. Evet, iki tane karakterim çıkmıştı. Burada da var. Mesela yeni etkinlik vermiş. Evet. Güçlendiricisi hangisini yapsak? Buna verelim. Arkadaşlar bu kadardı. beş yüz kupaya geldiğimizde de yeni karakterimiz de geliyor. Size yeni kutular için biriktirmeye başlayacağım. Umarım like'larınızı eksik etmezsiniz. Ben bunu sonra geniş geliştiririm. Evet, bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Görüşürüz.